Fatiha Suresinin derin anlamını kavramaya hazır mısınız? O halde birlikte keşfedelim. Hadi Fatiha Suresini okuyarak başlayalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestein. İhdinas siratel mustekim. Siratel lezine en'amte aleyhim. Ayril mağdubi aleyhim ve leddalin. Amin. Şimdi Türkçe anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Amin. Fatiha suresini anlamak, günlük hayatımıza huzur ve berraklık getirebilir. Okumaya devam edin ve bilgeliğinin size yol göstermesine izin verin.